Ee, merhaba arkadaşlar, ben Antik Oyunculardan Ömer. Ee, Kaan ve Alper de benimle.
Merhabalar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ee, sizinle birlikte bugün FIFA World'ün de desteğiyle gördüğünüz gibi yirmi beş K'lık pack'ten açacağız. Ee, ben daha önce bir tane açmıştım, o yüzden dokuz tane açacağız. Hadi bakalım, ilk defa açıyoruz diyelim.
Şans yanımızda olsun bari bu sefer.
İnşallah yüzümüzü kara çıkartmasın abi FIFA'ya karşı. Ee, oyuncular fena değil. Şunları hepsini kulübe alıyorum şimdiden.
Neler geldin de söyle kanka.
Ee, Dortmund'un forması gelmiş. Squad Training gelmiş. Bir sürü rare, e, kontrat gelmiş ki rare kontratlar da bir K falan ediyor şu an. Gomez gelmiş. Bir de Smalling mi ne var ya.
Hı hı.
O gelmiş. Bir tane stat gelmiş. Var. Bu pack'in güzel yanı zaten hani her şey rare olduğu için neredeyse her şeyi para edebiliyor.
Ya zarar etme şansı çok az gerçekten bu pekten.
Çok düşük aynen. Yani nasıl söyleyeyim? E, oyunculardan para kazanamasan bile kontratlardan olsun, o işte fitness'tan falan olsun, her türlü para kazanıyorsun. İkinci pack'i açıyoruz bu arada. Eee Bir tane <laughs> bedava pack geldi ikinci pack'ten de. Ee, çok güzel oyuncular gelmese de gerçi belli olmaz şimdi, bir açarım sağda Neymar vardır falan.
Güzel.
O da dursun, onu da açarız. Şunları da kulübe alayım. S T C F çevirme falan gelmiş. Yani işte bak bahsettiğim bu mesela, e, bu tarz mesela camı C M'ye çevirme falan filan olur ya. Onlar da para ediyor.
Evet.
Şunu açalım mı hemen aradan çıksın. Şunu açalım, ondan sonra diğeriyle devam ederiz. Varan geldi, para eder mi? Az çok eder herhalde.
Kim, kim geldi?
Bu şey var ya, Real Madrid'in C B'si.
Ha.
Ee, onun haricinde şunu alayım, ben bunları biriktiriyorum. Gerisini satabiliriz. Bedava pekten her türlü kar ettiğin için. <laughs>
<laughs>
Şu üçüncü peki de açalım. Ya şöyle nasıl söyleyeyim abi. Bu hafta çok güzel kartlar var aslında. Handanovic olsun, Diego Costa, Di Natale falan. Onlardan bir tanesini alsak harika olur. Oyun, oyuncu olarak şu an çok çok iyi bir şey alamadım ama.
Kesinlikle.
Yani dediğim gibi daha önce bunlardan çok şey aldığım oldu.
Ee,
Kırmızı top gelmiş lan, güzel.
bu haftanın oyuncuları gerçekten çok iyi yani.
Aynen. Bu haftanın siyah kartları falan. Ben diyorum ya, tutturdum daha demin yedi bin beş yüzlük pekten bu Handanovic'in kartını tutturdum. Şu an altı tane kaldı. Daha umutlar bitmiş sayılmaz yani. Bir sürü de oyuncu var abi fazla, hani nasıl söyleyeyim, iyi para eden. Çıkarabilecek. Valencia çıktı.
Hı hı.
Ee, onun haricinde bakıyorum şöyle. Ee, şu da az çok para eder.
Abi tek gözünü kapı öyle aç.
<laughs> Şunu da transfer listesine alalım. Alabildiğimizi alalım kulübe. Tek gözümü kapatma totemini daha deneyeceğim oğlum. Totemlere başlamadım. Totemleri son üçte kullanacağım. beş paket kalmış ya, daha var bayağı.
Kötü şeyler çıktığı da söylenemez.
Ya tabii canım, onlardan nasıl söyleyeyim en çok zarar ettiğimi düşünmüyorum. Ama bir gold pack daha bedava. Oğlum bak şimdi ben bedava gold pack'ten tutturacağım Ronaldo'yu, ibretlik olacak. Oyunculardan bakıyorum şöyle, squad training falan gelmiş yine. Ya dediğim gibi mesela bak onlar falan iki bin beş yüz ediyor. Şeyler, fitnessler falan bin falan ediyor ya. O yüzden pek zarar etmiyorsun. Pato gelmiş. Şunları da alalım.
Brezilya kadrolarının vazgeçilmezi.
Tabii canım, korkulur yandan. Pato'yu da hiç sevmem ha. Deli gibi şut çekiyor. Bedava paketini açalım, aradan çıksın. <laughs> Bak dokuz paket diye açacaktık. on bir paket oldu. Ha bak iyi fitness geldi buradan da. iki bin beş yüz ediyor yani. As plus Y T'yi de alalım. Ee, sevdiğim bir oyuncu. Bak mesela şu paketten bile, sadece şu bedava paket bile, şunu da almış olsam bir K ediyor. Ee, şunlar iki K eder. Ee, squad training'de şey dört buçuk K falan. Sadece zaten buradan beş K geliyor. Hani öbür peke nazaran düşündüğün zaman. Öbür yani o bu yirmi beş K'lık pekten zarar etmek bayağı zor. Hele bir de iyi oyuncu açarsan var ya, of.
Fazla kâr ediyorsun bayağı.
dört paket kaldı. Şöyle bir siyah kart istiyorum artık ya. Siyahın da iyisini isterim ha. Andy Carroll geldi. Hayvan gibi kafa atan bir oyuncu ha. Bakıyorum. Onun haricinde Brezilya gelmiş iki tane. Ee, dört bir iki bir iki geldi. Zaten tek başına on K ediyor. on K'dan öyle fazla.
Aynen güzel.
Ya işte bahsettiğim bu, bu pekti yani, güzel yani bak. Yine fitness gelmiş. Fitness de biliyorsunuz hayvan gibi iki buçuk üç K ediyor. dört bir iki bir iki desen zaten o da dediğim gibi on K falan ediyor. Sadece ikisi zaten on iki on üç on dört K <laughs> yapıyor. üç pek kalırken hala siyah çıkartamamanın verdiği hüzün.
Kanka totemlere başla.
Tek göz kapalı kanka.
Totemlere başlamalısın.
Sağ gözü kapattım şu an. Jordi Alba. Ee, onun haricinde Kebling gelmiş. Bakayım, Neymar istiyorum sağda.
Güzel. Yavaş yavaş totemler işe yarıyor.
<laughs> Fitness geldi yine. Ee, Fatih Terim gelmiş. Fatih Terim de az çok bir para ediyor diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam.
Birkaç kaydıyor.
Yani tabii canım. Ya bir de bu peklerde şanslı olursan gerçekten çok iyi şeyler açabiliyorsun. Ben çünkü yanımda abim açıyor bazen. Adam hani nasıl söyleyeyim, tutturmadığı şey kalmadı ya. Sol gözüm kapalı açıyorum şimdi. Bundan sonra bir daha sol gözümü kapatmayacağım. Welbeck gelmiş. Genelde üç tane rare oyuncu geliyor bak. Ee, onun haricinde biraz e, nasıl söyleyeyim, fitness olsun işte, C M'yi cama çevirme, hani o tarz şeyler.
Rare olup da para etmeyen çok az şey var. Yani nadir olup da.
Kesinlikle öyle ya. Silver rare'lar bile para ediyor yani, o kadar söyleyeyim sana. Şunu atayım. Şunu da atayım.
Ee, son paket mi bu? Aynen. Son paketi açıyoruz. Şu an yirmi beş binlikten tabi. Umutlar dorukta. Vallahi bilmiyorum. Bundan da istediğimi alamadım. Ya oyuncu olarak istediğimizi alamadık ama ne bileyim dört bir iki bir iki olsun falan olsun şeyler olsun işte bu sözleşmeler falan filan. Yine işimi gördüler bayağı. Ee, ama dediğim gibi çok istediğim oyuncuyu açamadım. Bu sizin şansınıza kalmış bir şey ama. Ee, ben dediğim gibi yedi bin beş yüzlükten Handanovic'i açtım.
Kesinlikle.
<laughs> Ama yani gördüğün gibi yirmi beş binlikten daha şu an bir şey açamadım adam gibi. Ama daha önce bu yirmi beş binlik pekten de, e, siyah oyuncu açtığımızı biliyorsunuz.
Gerçi mavi oyuncu da açtığın olmuştu. Valeri'yi almıştın ya.
Aynen mavi oyuncu da açtım. Yeşil oyuncu da açtım. Ya pekler aslında nasıl söyleyeyim? Benim kurtarıcılarım gibi bir şey biliyor musun? Ne zaman son param kala oynasam benim için her zaman böyle nasıl söyleyeyim? E, kurtarıcı olmuşlardır. Şunları satalım. E, bir yüz point daha kaldı bakın. Bununla açılabilecek pek var mı? yedi, yedi, beş binlik açılıyor diye tahmin ediyorum ben de aynen.
beş binlik açılıyordu.
beş binlik açıyorum. Siyah kart umudu hala var bak. <laughs>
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 Elia'ya geldi. Bu da hızlı koşan bir oyuncu yine. Yani bak.
Hızlı koşanlar daima para eder.
<laughs> Oğlum tabii canım.
Kesinlikle.
Hızlı koşuyorsa olay bitmiştir. Şimdi kulübü alalım. Yani beş binlik pekten oyuncu tutturma olursa en az herhalde beş binlik pek de var. Yanlış mı hatırlıyorum?
Evet, doğru.
Ee, onun haricinde şey diyecektim. Ee, oyuncu açmak istiyorsak elli K'lık peki açmak lazım. Çünkü elli K'lık pek yani gerçekten oyuncu açmak konusunda birebir. Yani ben yüz K'lık peki çok beğenmiyorum. Bak zararın <laughs> çok büyük oluyor eğer kötü açarsan. Ama elli K'lık pek gerçekten harika. Bu arada yüzü açtım ben ama ne oldu? Hata mı oldu ne? Bir beş K'lık daha açıyorum şu an. Sıfıra inmedi çünkü demin. Gerçi ha, kendi paramla açtım <laughs> galiba. Ha, fitness'e gelmiş bak yine. Fitness'ta yani kendi parasını çıkarttı pek yine öyle söyleyeyim. Ee, yedi bin beş yüz pekleri açmaya devam edeyim mi? Bir şey çıkartana kadar şöyle.
beş tane de onlardan aç bari.
Dur bakayım. Gerçi içimde oldu iyice de. Şunları almayalım o zaman. Ee, içim, şunu, şunu alayım ama. Biriktirdiğimi söylemiştim daha önce. Formaları falan biriktiriyorum ben kulüpte. Bu da bir hastalık ha. <laughs> Bu arada umarım yeni resmimizi de beğenmişsinizdir. Diğeri bayağı hiç anlamsız bir şey anlaşılmıyordu. yedi bin beş yüzlükten de birkaç tane açalım bakalım. yedi bin beş yüzlük pek de en sevdiğim pekler arasında benim bu arada, biliyor musun? Ya bak mesela yedi bin beş yüzlük pek açtım. Kabul artı bu şey var ya, Lee Dong Gong.
Hı hı.
Onlar geldiler. Yani bu demek oluyor ki otomatikman pek kendi parasını karşıladı oluyor. E, iyi bir şey açarsan çok çok güzel kâra geçmiş oluyorsun bu pekte de. Bu pekin de o yanını seviyorum.
Kesinlikle.
Juventus'un statı gelmiş bak.
Alalım bunu da. Ya gerçi kulübü atsaydık. İçimizi dolduruyor. Şunu yine dediğim gibi alayım. Biriktirmeyi seviyorum. Yani, ee, pekler daha önce de söyledim işte, yani böyle ne zaman son param kala oynasam benim parayı yine ikiye katlayan şey oluyor yani hep. Ee, bakıyorum. Şu çok çıkıyor ya. O yüzden para etmiyor galiba da. <laughs> Yalnız Rare'ın geldiği şeye bak, fitness'e gelmiş ya. Bu fitness'ları da biriktirirseniz bu arada, yani kondisyon diye geçiyor galiba Türkiye'de. Ee, bu kondisyonları biriktirirseniz, e, nasıl söyleyeyim? Mesela otuz fitness basıyorsanız çok daha fazla basmaya başlıyorsunuz. Çok işinizi görüyor. Yani bir mesela takım, takım olarak komple bastığınız var ya otuzluk. Onu bir basıyorsunuz. Neredeyse yani kırk elli basıyor. Ee, bir pakette iş halletmiş oluyorsunuz. Şunları satalım. Ee, son bir tane daha açayım. Zaten şimdi şimdi oldu. Sonra da veda edelim. Son paket her zaman önemlidir. <laughs> Hadi bakalım beyler. Bu sefer inanarak açıyorum bak. Bayağı bekledim.
Diğerlerine inanmadın mı?
Evet, inanarak açınca olan şey kaleciye geldi şey. Kalecinin bütün özelliklerini arttırmaya geldi. <laughs> Ya pek şanslı günümde ya gerçi fitness'e gelmiş bak. Yine fitness'e geldiğini görünce zaten böyle içim bir rahat ediyor biliyor musun?
Her zaman parasını karşılıyor o şekilde.
<laughs> Aynen ya, şunlar falan da para eder de şunu alalım, diğerleri uğraşamayacağım şu an. Bu pekin de hastalığı nerede biliyor musun? Bir tane açacağım, son bir tane açacağım falan diyorsun ama duramıyorum biliyor musun sonra?
Kesinlikle.
<laughs> Şunu quicksell yapmak da çok koyuyor ama yapalım hadi bakalım. sekiz bin bir tane daha açacağım oğlum. Son ama bu. <laughs> Ya gerçekten nasıl söyleyeyim? Çok çok şey çıkarttım oldu. Dos Santos artı Rondon gelmiş bu sefer de. Bakıyorum. Aa iyi, bende yokmuş, şunu da alalım. Evet arkadaşlar, e, FIFA'ya desteğinden dolayı tekrar teşekkür ediyoruz. E, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.
Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, ben Antika Oyunculardan Kaan. Bugün sizlere Trollface Quest iki adlı oyunu oynayacağız. İkinci oyun. Berbat oyunun ikinci versiyonu. Yine Alper